Hepinize Menekşerim kapak resminden, başlığından ve şu anki görüntüden gördüğünüz olacak üzere güncelleme geldi. Ee, arkadaşlar Talking Tom geldi ama bu biraz geç geldi. Bir saat geç geldi bu güncelleme. Neyse olsun, sağlık olsun, geç olsun güç olmasın demişler. E, ama arkadaşlar kulüpler geldi diyor ama gelmedi. Çünkü e, benim gördüğüm herkes gelmedi diyor. Bir dakika şu petimi de koyayım da arkadaşlar. Evet. Bu petimi çıkarmışım ben kombin yapıp. Tabi kombinimi şu an bozdum. Petim öyle kalmış. Evet arkadaşlar. Oha çok güzel şenlik alanı gibi arkadaşlar. Şuna bakın. Çok heyecanlıyım. Çok güzel ama maalesef alamayacağım. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Evet. <gasps> O da o da.
Ada bu bence komik koşması değil ama.
Eyvahlar olsun. <gasps> Arkadaşlar çok güzel.
Ömer takacak onu Ömer.
Oha.
Ondan yapalım.
Arkadaşlar çok güzel. Evet arkadaşlar ben bunları elmas, birazcık elmas alıp ve elmasımı biriktirip alacağım. Ama ilk önce sizinle şunu almayı istiyorum. Evet arkadaşlar. Çok güzel yaz geldi biliyorsunuz çoktan. Hatta bitti bile. Yani yarısına geldik. Öyle diyeyim. Evet arkadaşlar ben şimdi bu saçı almak için var ya sabırsızlanıyorum. Evet arkadaşlar hemen birazcık elmas alıp geliyorum.
Nasıl çık?
Evet Menekşelerim, şimdi ben elmasımı dört tane elmas biriktirdim. Ve sizlerle birlikte şimdi bir tane daha fotoğraf çekip o kıyafeti alabiliyoruz. Fotoğraf çekince çünkü dört tane dört tane elmas geliyor.
Hayır. Öyküyü boy.
Ya Toprak da burada arkadaşlar, kuzenim Toprak her zamanki esprileriyle.
Bir şey yok.
Boncukları düşürdüler arkadaşlar.
Toplayacağım.
Toprak çıkacak.
Buradan annemlere duyurulur. Boncukları düşürdüler. Evet arkadaşlar elmasımızı da alalım ve sizinle gelen o kıyafeti alalım. Adoş.
Ömer. Ne?
Adoş sen de alabilirsin istersen.
Babasının tespiti
Bak yüz yetmiş beş elmas.
Ay gösterme. Ben kendi telefonumdan izleyeceğim.
Arkadaşlar saçı bundan sonraki kalıcı saçım mı olsa?
Babam.
Bayıldım.
Ben beğenmedim.
Bayıl. Ya çünkü sen kız değilsin Toprak.
Ha.
O da bayıldım tek kelimeyle.
Kendi erkeğiz.
Arkadaşlar kurban olurum.
Ben olmam.
Kurban olayım ben sana. Bundan sonra kalıcı saçım olsun mu arkadaşlar, yorumlara yazın, hep beraber karar verelim.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Kaç abonem var lan senin?
bin otuz küsür.
Asıl olmuşum bacım gömlek ya.
Küsür.
YouTuber abonesini bilmez mi ya?
Yo, bilmeyen çok kişi var.
Ada.
Sen bir ara her dakika böyle abonene bakıyordun atacak mı eksilecek.
Evet arkadaşlar şimdi saçımı tabii ki de boyatacağım. Tabii ki de.
Tabii.
Şu kıyafet.
Saç hareket ediyor mu?
Ne?
Hareket ediyor mu?
Evet, sallanan bak.
Ha, çok iyi o zaman.
Sallanıyor. Saç çok iyi değil mi ama?
Her zaman o pepe plaka.
Brr brr papi.
Çok iyi değil mi arkadan örgülü falan.
Plaka
Bu arada arkadaşlar ben saçımı kestirdim. Kısacık oldu. Küt kestirdim.
Ben de kestirdim.
Bir tık fazla kötü.
Öykü Hanım pamuk prenses oldu.
<laughs> Evet arkadaşlar ben şu an Pamuk Prenses elbisesi, yani doğrusu mavi bir elbiseyle geziyorum evde.
İki saattir fotoğraf çek, bu fotoğraf kötü olmuş diye bizi kovalıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar ben fotoğraf manyağıyım.
En sonunda Toprak en güzelini çekti. Rüşvet istedi.
En güzel değil. En güzel değil. Şüpheli.
Rüşvet istedi.
Ücret vermedi arkadaşlar.
<laughs>
Şarkı söyledi.
Beni gerçekten sev.
Aa!
<laughs>
Arkadaşlar Öykü Hanım doğum günü bekliyoruz sizi.
Lan dört ay kaldı arkadaşlar. Benim doğum günüme çok az kaldı biliyor musun? Lütfen unutma.
Çok az kaldı, dört ay.
Ne alaka?
Sen hangi ayda doğdun?
Ekim otuz. otuz Ekim.
Eylül'de ay.
<clears throat> Çünkü, çünkü toprağın doğum günü Eylül'de arkadaşlar, tarihini söyleyeyim mi? Gelsinler. Adres veriyorum arkadaşlar. Bir şey nokta nokta sitesi nokta nokta adresi.
Gelsinler ne ya?
Ben size yorumlarda yazacağım, gelin.
Buradayım.
Balıkesir.
<laughs> Hayır bu arada Balıkesir'deyiz, İstanbul'dayız.
Ömer şöyle
Ama adresi aşağıya yazacağım, gelin yorumlara gelin. Şaka yapıyorum arkadaşlar, ironi bu arada.
Ben yazayım mı?
tam tutuyor ama düşüncelerim çok acıyor. Bak böyle.
Yarın yükleyeceğim bu videoyu Toprak, istiyorsan yaz.
Böyle çok acıyor. Böyle mi tutacağım?
Toprak gözlük gözlük üstüne gözlük taktım.
Aa! Elimi çıtlattım.
Hmm, ne yapayım?
<laughs> Bu saç gö saçta bu gözlük mü var? Yo.
Adan, hadi soda kapağını bul. <laughs> Max YouTuber'lar.
Ne?
Soda kapağı nerede acaba?
Aa, bir daymış.
Çok iyi değil mi arkadaşlar?
İtalya forma.
Ya ne yapıyorsun?
Arkadaşlar kurban olayım ben sana.
Arkadaşlar size çok önemli bir şey diyeceğim. Her zaman A P P plaka.
Ya ne diyor? Plaka geldi nokta. <laughs> Ezberlemedim.
Ha.
Ay, Ceza şarkısı var ya. Plaka geldi.
Ömer.
Öyle bir şeyler.
Ee, ona gram benzemiyor ama neyse.
Benziyor şüpheli.
Plaka geldi.
Bak ben buradan başlayacağım.
Çok ne başı derdi var eski
Ben buradan başlayacağım.
Arada bak arkadaşlar bu arada benim eski saçıma biraz benziyor yani uzun saçıma.
Yükselen ben değilim parçalan duvarlar.
Üç.
Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi.
Ken.
Dur ben.
Ken, kel ken.
Hatta arkadaşlar ben bu kombini kaydedeceğim. Bundan sonra kalıcı saçım olsun mu bu yazın?
Ama da öğrenemedim. Biliyorum.
Plakayı.
O yüzden.
Bu saça bayıldım. Kalıcı saçım olsun mu?
Alıştırma mı yapıyoruz? Ha?
Hayır. Versene ben sana kombi yapayım. Videoda yapayım istersen.
Yo videodan sonra yaptım. Pomalarında olması sonra.
Hayır.
<laughs> Çok uzun olduğunda video. Kombinimi de topluluğa atarım arkadaşlar. Toprak kombinimi yaptı diye. Kuzenim Toprak diye.
Oo, Toprak sence hangi renge boyatayım? Bak bu güzel.
Benim sana yaptığım kombin duruyor mu?
Duruyor. Bak.
Niye giymiyorsun?
Toprak bak. Sence hangi renge boyatayım?
Hain kuzen.
Kahverengi. Ha.
Ee, öyle çok kötü. Ver ben ayarlayacağım.
Toprak kahverengi olsun. Kahverengi. Ay. Gerçek saçımla biraz uyusun istiyorum.
Tamam.
Ya bu ne yeşil. Dıt rengi gibi toprak.
Dut ne ya?
Anladın sen onu.
Kaka yeşil değil.
Yo, yeşil kakallar da var. Ay, ayıp. Tamam. Bu konulardan bahsetmiyoruz videoda.
<laughs> Yeşil kakalar da var ne?
<laughs> Tövbe tövbe arkadaşlar. Bu videoda bunlardan bahsetmiyoruz, ayıp. Evet. Bu arada bu renkler bence çok iyi.
Oo.
Ariel'e benziyor böyle.
Şey koku gitsin diye takılan şey de oluyor.
Ariel'e benziyor bu arada. Ariel'e benziyor.
Hı. Ariel ne?
Ari Ariel ne mi cahil? Masal karakteri var ya bir tane.
Cahil diyene bak ya. P K X D'yi ben sana öğrettim.
Cadıyla sesini değiştirir. Hani P K X'de dedi ki bir tane hikaye var ya.
Cahil.
Deniz kızı.
Cahil, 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 cahil.
İnsan olmak karşılığında sesini değişiyor.
Cahil, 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 cahil.
Arkadaşlar çok tatlı oldu ama ben bunu bir daha boyatacağım. Karar veremedim arkadaşlar, sizce hangi şeye boyatayım? Yorumlara yazın. Çok iyi bu arada. Arkadaşlar kalıcı saçım bu olsun mu? Ama şimdi şöyle bir şey var. Benim e, saçım yani şu anki hiçbir YouTuber kullanmıyor benim eski, yani şu an kalıcı, şu anlık kalıcı saçımı. Bu mu ne? Yok bu değil arkadaşlar benim saçım. Benim kalıcı saçımı zaten biliyorsunuzdur beni ta- sıkı takip eden kişiler. Takipçilerim, canlarım, menekşelerim. Bu benim kalıcı saçım. Ama arkadaşlar siz izin verirseniz bu güncellemede bu saçı kullanmak istiyorum. En azından bu güncellemede. Çünkü çok iyi. Evet arkadaşlar bu kombin biraz kötü oldu aslında ama şimdilik kaydedeyim, olmadı değiştiririm arkadaşlar. Ne değişsem? Şu an arkadaşlar artık güncelleme bittiği için bu kombine değişiyorum. Ve çok iyi oldu.
Öykü, sen bir ara oyuncaklarını gösterdiğin video çeksene.
Hı. Ne oyuncağı? Oyuncağım mı var?
He, <laughs> sanki hiç yok Öykü. Her Öykü de alıyor yani.
Arkadaşlar oyuncaklarımı gösteriyorum videosu gelmesi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Gelsin mi?
Yorumlara yazmaya sakın yazacağım.
Ya yazma.
elli kere yazacağım, elli kere sileceğim, elli kere yazacağım, elli kere sileceğim.
Ben siliyorum evet arkadaşlar bazı yorumlarını çaktırmayın.
Bazı
Bazı şüpheli. Hiç yorum yok benim kanalımda. Yorum var. Bu arada beni gömdüğüm yorumlar çok var. Gösteririm videodan sonra.
beni gömdü.
Evet bu arada yorumlar çok var beni gömdüğüm.
Şu yastıkları kaldırın bakayım yerden.
Heh arkadaşlar şimdi de şundan deneyelim. Eyvahlar olsun.
Anne ben çok açım. Yemek ne var?
Ada.
Oha ada en nadiri bak buymuş.
Ya.
Özgüç T V'nin en sevdiği. Keşke elmasımı harcamasaydım diyeceğim ama yok ya. Ben güzel şey harcadım.
Sadece saç için.
Saç için iyi bu arada. Kombin de bayağı güzeldi.
Kaç elmas?
Ne? yüz yetmiş beş.
Oha!
Ne? Oha. Neyse. Neyse Melekşehir'im, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi dur olmadı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça ya oldu bir kere de. Hoşçakalın, bay bay.